Arkadaşlar, bu küçük çocuğun, bu minik Gito'nun ailesini bulmasını istiyorsanız lütfen bol bol like atın. Şimdi video zamanı. Ya polis abla beni buraya oturttu ya. Of tontonum, yoksa bizi de mi hapse atacaklar? Aynı hırsız annem ve babam gibi. Ya ben hapse düşmek istemiyorum. Ben çok gencim baba. <laughs>
Merhaba çocuğum, nasılsın?
Ablacığım pek iyi değilim ya. Sanırım beni hapse atmayı düşünüyorsunuz değil mi?
Hayır oğlum, ne hapsi? Bu arada benim adım Yırtık Naciye. Senin adın ne?
Benim adım da Minik Yetim Gito. Ve bunun adı da Tonton. Tonton merhaba de. Henüz daha konuşamıyor ama onun kusuruna bakmayın ablacığım lütfen. Benim Tontonumdan başka hiç kimsem olmuyor ya. Beni bırakmayan tek kişi o.
Anladığım kadarıyla sen bu hırsızlarla işbirliği yapmışsın.
Evet maalesef öyle yaptım. Onlara yardım ettim. Onlar benim annem babam ya, ne yapayım?
<laughs> Onlar senin annen baban değil. Onlar seni kullanmış.
Öyle demeyin ya. Beni çok sevdiler ama. Benim hiç ailem olmuyor da. Hayat hikayemi anlatsam şaşarsın ablacığım. Bir türlü anne baba bulamıyorum ben.
Demek yetimsin çocuğum, he?
Evet ablacığım maalesef yetim kaldık ya. Annesiz babasız büyüyoruz sokaklarda. Hiçbir çocuk annesiz babasız büyümesin.
Çocuğum biliyor musun aklıma ne geldi?
Ne geldi Yırtık Naciye abla? Hemen söyle. Yoksa beni evlatlık mı alacaksın ha?
Hayır oğlum, benim daha kocam falan da yok zaten. Benim çocuk bakacak halim de yok. Benim suçluları yakalamam lazım.
Ay doğru söylüyorsun ablacığım. Beni de yakaladın. Ben şimdi kaç sene hapiste yatarım?
Çocuğum sen hapiste falan yatmayacaksın. Daha küçük olduğun için. Yani merak etme. Hapis falan yok sana. Bir suç işlemişsin ama çocuk olduğun için sayılmaz.
Ana şu an yani hapislerde yatmayacak mıyım?
Hayır çocuğum, yatmayacaksın. Ve ben sana aile bulacağım.
Ana Yırtık Naciye ablam. Canım ablam be. Canımsın. Bana aile bulursan var ya çok mutlu olurum.
Bulacağım çocuğum da sen o masadan bir in. Bir in sen o masadan hadi.
Ay pardon. Ben de alışkanlık haline geldi. Ne zaman masa görsem üzerine atlıyorum. <laughs>
Alo Neriman. Heh. İyiyim iyiyim de dur şimdi. Sizin şu yan komşu vardı ya hani. Heh, hani her gece kostüm partisi falan veriyorlardı. Heh, onlar çocuk istiyordu ya. Çocuk bakıyorlardı. Heh, hala boştalarsa bana bir haber et de ben bir çocuk buldum. Çok tatlı bir çocuk. Hadi haber et bana. Hadi git sor, bye.
Ay inşallah hala çocuk arıyorlardır ve beni evlat alırlar. Tontonum alırlar mı lan bizi? Alırlar be. Ne kadar da tatlışız. <laughs>
Aha.
Aha! Alo. Heh, heh, ha, istiyorlar mı? Oh, süper. Tamamdır, hadi hadi. Hadi geliyoruz, hadi bye.
Ana ablacım oldu mu yoksa bu iş?
Vallahi git çocuk. Oldu oldu. Çok şanslısın.
Oley be. Yeni ailem bekle beni, ben geliyorum. Aha gelen şu araba mı acaba Naciye ablacığım?
Odur çocuğum o, bunlar biraz zengin gibi.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba, siz niye böyle giyindiniz?
Ay şey ya, kostüm partisinden geliyoruz da üstümüz başımız böyle kalmış.
He, güzel güzel. Bu çocuğa da parti yaparsınız. Eğlenir biraz yavrucak.
Aa Naciye abla, ben de kostüm giyebilir miyim onların evine gidince?
Artık onlar karar verir yavrum. Onlar senin ailen.
İnşallah izin verirler. Ben de kostüm istiyorum.
Merhaba. Merhaba çocuğum, merhaba. Çocuğum sen ne kadar tatlısın öyle ya. Yalarım seni, yerim.
Aa, babam çok heyecanlı ya. Köpüş gibi heyecanlı. Annemin de dişleri çok tatlı. Annem ve babamın kostümleri ne kadar da güzel ya. Umarım bana da güzel bir kostüm verirler.
Şimdi öncelikle bu çocuğa hiçbir şey olmayacak, tamam mı? Bu çocuğa güzel yemeğini yedirip her şeyini, kıyafetini alacaksınız. Bütçeniz de burada gayet güzel gözüküyor, aylık geliriniz. Bu çocuk benden size emanettir. Benim çocuğummuş gibi buna bakacaksınız. Bir şey olursa sizden bilirim. Bari hapse falan attırırım bakın sizi, tamam mı? Duydunuz mu?
Vay, Naciye ablam gerçekten de yırtık çıktı be.
Ay siz hiç merak etmeyin ya. Çocuğunuzla var ya kendi çocuğumuz gibi bakacağız. Zaten bizim çocuğumuz olacak.
Tamam, size güveniyorum. Şimdi son olarak şu kağıtları bir imzalayın. Alın bakayım, imzala, imzala.
Hadi oğlum biz arabaya gidiyoruz. Sen de gel, tamam mı?
Naciye ablacığım, çok teşekkür ederim sana. Bana güzel bir aile bulduğun için.
Oğlum kendine bak, iyi bak, tamam mı? Kimseye güvenme. Hadi, hadi bakayım. Şimdi ailenin yanına git, güle güle hadi.
Naciye abla, son olarak bir şey söylemem lazım sana. Ben geçen gün dondurmacıya gittiğimde kendi fotoğrafımı gördüm. Benim sanki küçüklüğüm gibiydi. Acaba diyorum benim gerçek ailem yaşıyor olabilir mi? Bunu araştırabilir misin ablacığım?
Tamam çocuğum, ben şimdi dondurmacıdaki fotoğrafına gidip bakacağım, araştıracağım. Ailen yaşıyorsa sana haber vereceğim, tamam mı? Hadi git, güle güle.
Tamam be ablam. Kendine iyi bak ablam. Yırtık ablam. Tontonum. Belki bir umut ailemiz yaşıyordur be. Hadi görüşürüz. Anne baba ne zaman geleceğiz?
Oğlum geldik.
Aa, bakayım. Vuu, ne kadar da güzel bir ev bu böyle. Harika ötesi. Babacığım siz zengin misiniz?
Oğlum Ha, sence zengin miyiz oğlum?
Bence çok zenginsiniz babacım ya. Harika ötesi, şu evin harikalığına bak. Anneciğim bir bakar mısın?
Tabii oğlum.
Anneciğim ya benim odam neresi olacak? Bir de bir şey soracağım. Bana kostüm var mı? <laughs>
Sana kostüm bakarız ya.
Tamamdır anneciğim. O zaman bana odamı gösterir misin?
Tabii oğlum, gel benimle.
Hı, bu ev neden böyle yamuk yumuk ya? Allah Allah, baya yamuk yumuk. Bu ne? Buradan iniş var. Allah Allah, ne kadar garip bir ev. Anneciğim bu ev neden böyle yamuk yumuk?
Oğlum biz bu evi özel yaptırdık var ya, bir sürü para döktük, bir sürü. Yani benim yaşayabilmem için bu evi yaptırdık oğlum.
Senin yaşayabilmen için derken anne anlamadım.
Şey yani ben öyle her evde yaşayamıyorum da oğlum.
Aa, anladım anneciğim. Tamam peki o zaman. Neyse benim odam?
Burası.
Benim yatağım oley. Ama biraz kafam aşağı doğru yatıyor. Niye böyle ters olduk ya? Allah'ım ya Rabbim. Yayasa gibi oldum böyle, burada kaldım. Şurada bak kafam terse geliyor neyse.
Yarasa mı? Nerede yarasa? Nerede?
Anne.
Aa, galiba akrabalarımdan biri geldi.
Hayır hayır anne, yani ben öyle kafam terse yatınca yayasa gibi dedim. Hani yarasalar da böyle ters yatıyorlar ya.
Tamam tamam ya. Ben de annem falan geldi sandım.
Hiçbir şey anlamadım. Annenin adı Yarasa mı?
Ay yok oğlum ya. O da kostüm giyinmişti de şaka yapıyorum. Oğlum sen şimdi dinlen, tamam mı? Güzelce yat uyu. Ben sana yemek hazırlayacağım, seni çağıracağım.
Tamam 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 anneciğim peki.
Hadi bey gel gidip yemek hazırlayalım.
Tamam hanım, geliyorum.
Babam ne kadar heyecanlı ya. Sürekli nefes alıyor köpek gibi. <laughs> Ana ne oldu öyle? Kim uğuladı? Ana evimizi kurtlar mı bastı, ne oluyor be? Ay şu kısa yoldan geçeyim. Hoppa neye geldik lan? Ana bu kısa yoldan buraya geliniyormuş. Eve nasıl tekrar gireceğim? Oh be, sonunda evin yolunu tekrar buldum. Aa, annemle babam işte orada.
Bey ya çocuk yukarıda uyuyor. Uğulamasana öyle her yerde.
Hanım ama oğluma vaktim geldi.
Ya o zaman git ormanda ulu ya.
Tamam hanım, gidiyorum. Au!
Ana ne oluyor be? Babam niye evde ulumaya çalışıyor? Anneciğim yemek hazır mı?
Oğlum hemen hazır oluyor oğlum. Sen geç otur.
Anneciğim bu vampir dişleri neden çıkarmıyorsun hiç? Artık kostüm partisi yok ki.
Şey oğlum ya. Onlar benim kendi dişim aslında.
Nasıl ya? Senin niye öyle dişin var ki?
Küçükken böyle doğmuşum ben ya.
Allah Allah, çok garipmiş anneciğim. <laughs>
Oğlum yemekte içecek olarak kan ister misin?
Ha? Ne kanı ya?
Yani böyle kan gibi meyve suyu var, ondan ister misin? Ah, benim canım çok istedi ya.
Anneciğim ya kan gibi derken hani şey mi? Vişne suyu mu? Kana kırmızı rengini veren hani. Vişne suyu.
Evet oğlum ya, tabii ki de vişne suyu. Sen ne sandın? Gerçek kan olacak hali yok ya.
Ne, tabii ki anneciğim, yani olmaması gerekiyor normalde de. Aa, anne babam geldi.
Aa, yemek de hazır. Hadi bakalım, o zaman yemekleri koyuyorum.
Oo, annem ne güzel yemek yapmış ya. Babacığım hadi masaya gelsene.
Oğlum ben masada yemek yemem ki.
Ya neden masada yemek yemiyorsun? Niye orada duruyorsun? Orada mı yiyeceksin yoksa?
Evet oğlum.
Anne babamın tabağını niye yere koydun ya? Pislenecek orada.
Oğlum baban orada yemek yiyor.
Allah Allah.
Çok acıkmıştım ya.
Allah Allah. Babam vallahi köpek gibi yiyor ya. Köpeklere de böyle mama kabına koyarlardı, yerlerdi. Tontonum ben hiçbir şey anlamadım. Babam niye orada yemek yiyor ya? Oo, yemek de gerçekten harika olmuş. Anneciğim ellerine sağlık.
Afiyet olsun oğlum.
Hanım, hanım benim zamanım geldi.
Babacığım ne zamanın geldi? Namaza mı gidiyorsun? Ne oldu?
Bey ya şimdi sırası mı? Her yerde olmaz dedim sana.
Hanım dolunay çıkıyor hanım.
Ya olmaz diyorum, olmaz.
Hanım zamanım geldi hanım. Çıkmam lazım. Dayanamıyorum.
Ya bari çocuğumuzun yanında yapma ya şunu.
Ay anneciğim ben hiçbir şey anlamadım. Babama ne oluyor? Ne dolunayı? Ha? Ben şu an dolunayı da göremedim. Nerede, dışarıda acaba?
Oğlum baban dolunay çıkmak üzereyken hissediyor.
Allah Allah. Nasıl bir hissiyat ki bu anne? Hiçbir şey anlamıyorum ben gerçekten sizden.
Oğlum ya baban gökyüzüyle uğraşmayı çok seviyor da hatta onun teleskopu bile var.
Allah Allah. Peki anne sen öyle diyorsan öyle olsun. Artık akşam olduğuna göre ben gideyim de yatayım.
Hadi yat oğlum sen.
Hay piş. Hay piş. Hay piş. Hay piş.
Hanım, hanım ben daha fazla dayanamıyorum hanım, tutamıyorum kendimi.
Ya bey olmaz. Biz böyle konuşmamıştık.
Hanım, hanım canım çok istiyor hanım, tutamıyorum kendimi.
Ya ama bey anlaşmıştık. Bunu ben yiyecektim.
Hanım, hanım biliyorum da lütfen bu seferkini ben yiyeyim, bir dahakini sen yersin.
Ya ama bu çok lezzetli. Ben yemek istiyordum.
Ay galiba uyanıyorum. Ay kendime geliyorum galiba.
Ay, anam. Ay, bir rüya gördüm ya. Annemle babam beni yemek istiyorlardı. Sanki öyle bir rüyaydı yani. Öyle garip saçma bir rüyaydı. Tontonum, bu rüyaydı değil mi? Yani çünkü annem ve babam beni yemez sonuçta, onlar bizim annemiz ve babamız yani, yemez değil mi bizi? Ana, yine uluma sesleri geliyor. Allah'ım ya Rabbim. Bu neydi ya böyle? Yeter be. Aa, babacım ne yapıyorsun orada?
Hiçbir şey oğlum. Televizyon izliyorum oğlum.
Babacım televizyon mu izliyordun? Allah Allah. Peki annem nerede?
Buradayım oğlum, ne oldu? Kötü rüyalar mı gördün?
Ya anneciğim ne gördüm biliyor musun? Rüyamda birileri beni yemek istiyordu ama sanki o birileri sizdiniz gibi yani. Çok saçma geldi bana.
Allah Allah. Oğlum hiç öyle şey olur mu? Sen bizim çocuğumuzsun ya. Ne kadar lezzetli görünsen de. Ay ağzım sulandı. Seni yemeyiz yani.
Aa, öyle mi diyorsun? Peki babacım sen?
Oğlum seni ne kadar yalamak istesem de, yani yalamak derken çok tatlısın. Gene de yapmayacağım oğlum, yapmayacağım.
Allah Allah. Annem ve babamda bir gariplikler var. <laughs> Peki anneciğim, peki babacığım. O zaman ben yavaştan yukarı kaçayım. Kalan uykuma devam edeyim. Çünkü gecenin bir yarısı böyle kalktık. Hiç hoş olmadı biliyor musunuz?
Nereye gidiyorsun oğlum? Daha karpuz kesecektik. Ama karpuz sensin.
<laughs> Çok tatlı birilerisiniz siz ya. Çok şekersiniz ama yani ben daha çok kendimi armut gibi hissediyorum. Armut, armut yer misin armut? Armut sevmezsiniz diye düşünüyorum. <laughs>
Bey baksana ya. Ne kadar da lezzetli görünmüyor mu?
Hanım çok lezzetli. Yalamak istiyorum hanım, duramıyorum.
Babacım zaten yaladın saçlarımı, inek yalamışa çevirdin ya, Allah Allah. Ben sizleri pek anlayamadım anneciğim ve babacığım. Yani şimdi leziz olan ben miyim? Lezizi genelde yemekler için kullanırız ama ben hiçbir şey anlamadım yani doğrusu.
Ding dong, ding dong.
Ah, ah, ay biri geldi, Allah'ım ya Rabbim son anda. Kim o? Aa, kapıyı açmamız lazım galiba. Biri geldi baksanıza.
Of ya, tam da iş üstündeyken şimdi zamanı mıydı? Ne güzel karnımı doyuracaktım. Kim geldi ki acaba? Çıkırt.
İyi akşamlar. Ben çocuğu kontrol etmeye geldim.
Hanımefendi, çocuğumuz gayet sağlıklı ve leziz. Gidebilirsiniz yani, sorun yok.
Evet evet, siz gidin artık. Biz oğlumuzla beraber güzelce zaman geçireceğiz.
Her şey yolunda mı Gito?
Ablacığım ya yolunda mı sen söyle, bilemiyorum ben. Sanki annem ve babam beni yemek istiyorlar.
Oğlum hiç öyle şey olur mu?
Ya bilmiyorum ama yemek istiyorlar sanki.
Ya polis hanım rüya görmüş de korkmuş biraz.
Ya siz de şu kostümlerinizi artık çıkartsanız da çocuk da korkmasa.
Ablacığım bu arada sen buraya niçin gelmiştin?
Gito'cum galiba senin bir ailen var ve onlar yaşıyor.
Ne? Benim bir ailem mi var?
Neredeler ablacığım, neredeler? Ailem varsa o zaman onların yanına gidebilir miyim?
Çocuğum, bulmama çok az kaldı. Emin olmak için senden bir DNA testi almaya geldim. Eşleştirme yapılacak hastanede. Bakacağız.
Ablacığım benden istediğin kadar DNA testi alabilirsin. Saçımı alabilirsin yani. Ve bir şey diyeceğim. Beni de komple alsan götürsen olur mu? Ben sanırım burada kalmamaya karar verdim de. <laughs>
Tabii çocuğum, istemiyorsan götürürüm seni. Aileni bulana kadar bende kalırsın.
Ablacığım bu harika olur, oley. Harika ötesi.
Hanımefendi, o bizim çocuğumuz. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Onu hiçbir yere götüremezsiniz.
Evet, evet hanımefendi, karımı duydunuz. Bu çocuğu götüremezsiniz. Ben daha onu şapır şupur yalayacağım.
Aa, çocuk yalandığı nerede görülmüş be? Vallahi sizi hapse atarım. Ben şimdi minik Gito'yu da alıp gidiyorum. Hadi hoşça kalın.
Vay be Tontonum. Yırtık Naciye ablayı gördün mü? Geldi olayı çözdü. Harikasın be ablam. Hadi gidelim.
Durun. Hiçbir yere gidemezsiniz. Kurt adam, yakala onu.
Aman Allah'ım. Naciye ablamın üzerine atladılar. Ay, ben şimdi ne yapacağım? Ana ona saldırıyor.
Gel buraya, kaçma.
Hayır, istemiyorum sizin annenizi babanızı.
Biz de seni zaten çocuk olarak istemiyoruz. Yemek istiyoruz seni, yemek.
Aa, geliyor peşimden. Beni asla canlı ele geçiremeyeceksin.
Gel buraya. Aa, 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 güneşe çıktım. Yanıyorum. Yanıyorum. Aa, eve kaçmalıyım.
Aa, bu vampir anne güneşe çıkamıyormuş. Naciye ablayı kurtarmak zorundayım. O benim için geldi. Ben de onu kurtaracağım lan. Ana, Naciye ablam gitmiş. Umarım hala yaşıyorsundur Naciye abla. Peki onları nasıl yenebilirim? Of ya. Ana, polis arabası. Bu polis arabasında onların işini görecek bir şey vardır belki de. Tontonum. Ne bulduk bir bakalım polis arabasında. İşte bunu. Elektrik cihazı. Bununla onlara elektrik vereceğim. Neye uğradıklarını şaşıracaklar. Sadece dikkat etmem lazım. Bir anda saldırıya uğrayabilirim. Acaba neredeler? Burada yoklar. Burası çok karanlık. Bu ev ne kadar da korkunç bir evmiş aslında.
Burada da yoklar. Bu son kat. Umarım onu bulabilirim. Ah! Oradalar.
Bırakın beni hemen. İnşallah çocuğa zarar falan vermemişsinizdir.
O kahrolası çocuk yüzünden az kalsın ölüyordum. Beni güneşe çıkardı. Hem de büyülü iksirimi içmeden çıkardı.
Aşkım sen de büyülü iksirini iç ya. Bak aşkım, sen büyülü iksirini içmediğinde güneşe çıkamıyorsun. Ben de içmediğimde dolunaylarda kurt adam oluyorum.
Evet aşkım ya, unutmuşum. İçeyim bari. Ah, içtim.
Vay be. Bunlar demek ki böyle güneşe çıkıyormuş vampir olmasına rağmen. Ve babam da kurt adammış. O da dolunaylarda kurt adama dönüşmemek için iksirini içiyormuş. İnanamıyorum. Naciye ablama zarar vermeden önce onların işini bitirmem lazım.
Şimdi seni bir güzel yiyeceğiz Naciye Hanım.
Oo aşkım, çok leziz görünüyor.
Anneciğim, babacığım buradayım.
Sen nereden çıktın be velet?
İşte buradan. Cız cız. <laughs> İkisi de çarpılıyorlar şu anda. Naciye abla, hadi kalk oradan.
Aferin sana Gito. Hayatımı kurtardın çocuğum. Hadi gel gidelim. Bunlar da burada kalsın.
Tontonum, duydun mu? Naciye ablamın hayatını kurtardık be. Hadi yırtık Naciye ablacığım, gidelim. Naciye ablacığım, annemi babamı bulacak mıyız?
Merak etme oğlum. Aileni bulacağız.
Sana güveniyorum ablam be. Yırtık ablam. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Eğer bu videomuzu beğendiyseniz lütfen like atmayı, kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bayınız tontonumuz.